Beyin pili tedavisinde süreç nasıl işliyor? Bundan bahsetmek istiyorum. Parkinson hastası olsun, distoni hastası olsun ya da esansiyel tremor hastası olsun. En önemli başlangıç noktamız uygun hastanın seçimi. Eğer uygun hastayı seçmezseniz sonuç genellikle başarısız olur. Uygun hastadan kasıt nedir? Bir kere tanıdığınız hasta. Yani sizin yıllardır takip ettiğiniz hasta anlamına geliyor. Tedavi kararlarını bir hareket bozukluğu uzmanı verir. Bir beyin cerrahı ya da başka bir branş hekimi vermez, size yönlendirebilir. Ancak karar çok önemli. Dolayısıyla iyi tanıdığınız, iyi takip ettiğiniz bir hastaya ihtiyacı olduğu anda bu tedaviyi önermeniz gerekiyor. Daha sonra bu karar verildikten sonra, yani hasta uygun, evet derin beyin stimülasyonu tedavisinden fayda göreceğini öngörüyorsunuz. O zaman ardından beyin cerrahisiyle, psikiyatriyle hastayı konsülte ediyoruz. Onlar açısından bir sakınca var mı bu ameliyat için diye. Daha sonraki süreçte ameliyat günü belirleniyor. Hastaya birçok filmler çekiliyor. Bu filmlerle yaptığımız şey beyin haritalaması. Yani hastada beyin elektrodunun, yani çipin nereye konacağının belirlenmesi ve bunun koordinatlarının saptanması. Bu biraz zahmetli bir süreç ama teknoloji yardımıyla bunları kolaylıkla yapabiliyoruz. Daha sonra ameliyathane süreci başlıyor. Bu ameliyatlar canlı ameliyatlar. Yani hasta ameliyat esnasında tamamen uyanık oluyor. Hiçbir şekilde uyutulmuyor. Nörolog, yani hastanın doktoru, hastanın başında ameliyat boyunca hastayla konuşuyor ve sohbet ediyor ve muayene ediyor. Amaç ne derseniz bunda çipin, elektrodun doğru yere konulduğunun tespit edilmesi, saptanması. Ameliyat esnasında mutlaka hastaya akım verip, yani elektrik verip semptomların, yani hastanın şikayetçi olduğu belirtilerin düzelip düzelmediğini mutlaka kontrol ediyoruz. Daha sonra ameliyat sonlandırılıyor ve sonraki süreç başlıyor. Peki ameliyat sonrası ne oluyor? Yara iyileşmesi tamamlandıktan sonraki aşağı yukarı bu 2 hafta kadar sürüyor. Hasta geliyor, hareket bozukluğu doktoru tarafından batarya açılıyor, pil açılıyor ve programlama seanslarımız başlıyor. Bu seanslar 2, 3, bazen 4, 5 seans sürebiliyor. Genellikle bunları gün aşırı, haftada bir gibi yapıyoruz ve 3-4 seans sonra beyin pili ayarları tam oturduktan sonra ilaç düzenlemelerine başlıyoruz. Hastaların genellikle ilaçlarında azaltma ya da bazı ilaçlarını kesiyoruz ve daha sonra hastayı düzenli rutin takipleri alıyoruz.